Herkese merhabalar. Bugün Tosçelik Fen Lisesi'nden Nidanur Gök'le birlikteyiz. Stirling sayıları konulu konuşmasını dinleyeceğiz.
<clears throat> Ben Nidanur Gök, Tosçelik Fen Lisesi 9. sınıf öğrencisiydim. 10. sınıfa geçtim. Bugün Stirling sayıları hakkında yaptığım araştırmaları size sunmaya çalışacağım. Hazırsak başlayabiliriz. Önce sunumumun içeriğinde bulunan başlıklardan bahsedeceğim. Stirling sayıları tarihçesi, Stirling sayıları özellikleri, kullanım alanları, genelleştirilmiş hali, Stirling sayıları ve kombinatorik, birinci tür Stirling sayıları ve ikinci tür Stirling sayılarından oluşuyor. Stirling sayıları nedir? Matematikte Stirling sayıları çeşitli analitik ve kombinatöryel problemlerde ortaya çıkar. Stirling yaklaşımı ya da Stirling formülü faktöriyel değerlerinin tahminidir. N'in küçük değerlerine bile doğruya yakın sonuçlar verir. Birinci ve ikinci tür Stirling sayıları olarak ikiye ayrılan bu diziler, daha spesifik olarak belli nesne sayısının belli koşullara göre kaç farklı yoldan gruplandırılabileceğini hesaplamada kullanılır. Stirling sayıları aynı zamanda sıralı parti sayıları olarak da ifade edilebilir. Stirling sayılarının kullanımı, matematiğin sınırlarını birleştirme ve sıra gibi temel kavramlarla yeni boyutlar kazandırma kabiliyetiyle ön plana çıkar. Stirling sayılarının tarihçesi. Stirling sayılarının tarihinin incelenmesi, bu konseptin tarih boyunca nasıl geliştiğini ve matematik dünyasındaki yerini anlamamızı sağlar. 18. yüzyılda İskoç matematikçi James Stirling tarafından tanımlanmıştır. Stirling faktöriyel kavramı üzerinde çalışırken bu sayıları keşfetmiş ve daha sonra bu sayıları farklı matematiksel yapıları incelemek için kullanılabileceğini fark etmiştir. Sayılar o dönemdeki bilim insanları arasında yaygınlaşmış ve özellikle kombinatorik teorilerine ve denklemlerin serileri açılmasında merkezi bir yer edinmiştir. Zaman içinde Stirling sayıları cebir ve sayı teorisinden istatistik ve bilgisayar bilimlerine kadar pek çok alanda uygulama sahası bulmuştur. Stirling sayılarının özellikleri. Stirling sayılarının özellikleri matematik dünyasında benzersiz kombinasyonlar ve gruplamalar yapılmasını mümkün kılar. Örneğin birinci tür Stirling sayıları n faktöriyel değerinin bir dizi döngü sayısıyla ifade edilmesine imkan tanırken ikinci tür Stirling sayı toplam kümelerin oluşturulmalarında önemli rol oynar. Bu özelliklerin kapsamlı anlayışı matematiksel ifadelerin ve teoremlerin kolaylaştırılmasına ve genelleştirilmesine yardımcı olur. Stirling sayılarındaki rekürsif ilişkiler bilgisayar algoritmalarında sıklıkla yer bulur ve bu da geniş bir uygulama yelpazesini mümkün kılar. Burada görmüş olduğunuz görsel farklı Stirling sayılarının polinomlarının bir tabanını diğerine değiştirmek için nasıl katsayılar verdiğini gösteren bir diyagram.
Stirling sayılarının kullanım alanları. Stirling sayılarının kullanım alanları matematikten fizik ve mühendislik disiplinlerine kadar uzanır. Kombinatörikte başrol oynarlar ve özellikle polinomlar arası dönüşüm, algoritma analiz ve ekstremum problemlerin çözümünde sıkça başvurulan yöntemler haline gelmişlerdir. Stirling sayıları ayrıca istatistikte örnekleme teorilerine ve bilgisayar bilimlerine veri yapılarının optimizasyonu gibi çeşitli hesaplama problemlerine temel bir araçtır. Ek olarak kuantum mekaniği ve kimya gibi alanlarda da uygulamaları bulunabilir. Örneğin moleküler yapı analizlerine ve enerji seviyelerinin hesaplanmasında kullanılabilirler. Burada görmüş olduğunuz görsel bir deste iskambil kağıdını karıştırdığımızda aslında benzersiz bir şey yapmış oluruz. Çünkü dünya tarihinde şu ana kadar karıştırılan hiçbir iskambil kağıdı destesi birbirinin aynısı olmadı. İskambil kağıtlarının aynı olma ya da olmama olasılığını hesaplamada Stirling sayılarının formülü kullanılır. <clears throat> Stirling sayılarının genelleştirilmiş hali. Stirling sayıları genelleştirilmiş hallerinde matematiksel derinlikleri ve çeşitlilikleriyle daha da ilgi çekici hale gelirler. Bu genelleştirilmiş formüller aracılığıyla başka türden sayı dizileri ve polinomlarla olan ilişkiler kurulabilir. Genelleştirilmiş Stirling sayıları daha yüksek seviyelerdeki rekursif yapıları tanımlamada ve daha yüksek mertebeden denklemleri çözümünde kullanılabilirler. Bu, matematikteki karmaşıklığı daha mümkün ve elde edilebilir hale getirir. Stirling sayıları ve kombinatörük. Kombinatörük, Stirling sayılarının en fazla kullanıldığı matematiksel alanlardan biridir. Bu sayılar özellikle nesnelerin gruplanması, sıralanması ve seçilmesi gibi temel kombinatörük problemlerinde önemli rol oynar. Kombinatörükte kullanılan Stirling sayıları olasılık hesapları ve düzenlemelerde de kullanılır. Bu tür problemlerin somut çözümlerini sunar. Çok pardon. Ayrıca farklı senaryolara göre olasılık dağılımlarının analizi için de değerli bir araç olmaları kombinatörük ve Stirling sayılarının birbirinden ayrı düşünülemez olmalarını sağlar. Stirling sayılarını birinci tür ve ikinci tür Stirling sayıları olmak üzere ikiye ayırdık. Burada birinci tür Stirling sayılarından başladık. Birinci tür Stirling sayıları. Ben küçülteyim. Matematikte özellikle kombinatörük permütasyonların incelenmesinde birinci türden Stirling sayıları ortaya çıkar. Özellikle birinci türden Stirling sayıları permütasyonları döngü sayılarına göre sayar. Aslında birinci tür Stirling sayıları bir grup insanın özdeş yuvarlak masada kaç farklı şekilde yerleştirilebileceğini veriyor. Tabii boş masa kalmayacak şekilde ve yuvarlak masalardaki sıralamalar da dahil. N kişi K masayı Sn'in K'lısı farklı şekilde yerleştirilir. Yani birinci tip Stirling sayıları ve Sn'in K'lısı x çarpı x artı 1, x artı n eksi 1 polinomunda xk'nın katsayısıdır.
Birinci türden Stirling sayıları katsayılardır. Sn'in K'lısı düşen faktöriyelin genişlemesinde xn x çarpı x eksi 1, x eksi 2, x eksi n artı 1. Değişken kuvvetlerine x dediğimizde de bu formül kullanılır. Örneğin x3, x çarpı x eksi 1, x eksi 2, x küp eksi 3x kare artı 2x değerlere yol açan S3'ün üçlüsü 1, S3'ün ikilisi eksi 3, S3'ün birlisi 2. Daha sonra mutlak değerlerin olduğu keşfedildi. Bu sayıların her biri belirli türden permütasyon sayısına eşittir. Birinci türden işaretli Stirling sayıları olarak bilinen bu mutlak değerler sıklıkla bu şekilde gösterilir. Doğrudan permütasyon sayısı olarak tanımlanabilirler. N olan elemanlar K ayrık döngüler. Örneğin 3 faktöriyel 6, 3 elementin permütasyonlarına 3 döngülü bir permütasyon vardır. Burada görmüş olduğunuz döngü gösterimindeki gösterimleri anlatıyor. Bu gösterimlerde Sn'in K'lısı için N3, işaretsiz Stirling sayıları olarak sayıları cebirsel olarak artan faktöriyelin katsayıları olarak da tanımlanabilir. Bu formül kullanılır. Permütasyona göre tanım, NK permütasyon sayısı olarak tanımlanabilir. N olan elemanlar K döngüler. Burada görmüş olduğumuz görsel S4'ün ikilisi 11 için bir görsel. Her birinin boyutu 2 olan 2 yörüngeye sahip ve formül 8 permütasyonu. Burada da 3 boyutunda bir yörüngeye ve 1 boyutunda bir yörüngeye sahip. Birinci türden işaretli Stirling sayıları yineleme ilişkisiyle de hesaplanabilir. Burada görmüş olduğunuz şey için K büyüktür 0, 0 başlangıç koşullarıyla buradan birinci türden işaretli Stirling sayılarının yinelemeyi sağladığı sonucu çıkar. Sn artı 1'in K'lısı eksi n çarpı Sn'in K'lısı artı S n'in K eksi birlisi. Burada birinci türden Stirling sayılarının değer tablosunu görüyoruz. N ve K için 1'den 10'a kadar olan değerleri gösteriyor. Birinci türden Stirling sayıları için herhangi bir tek toplamlı formül bilmediğimiz iyi bilinmektedir. İki toplamlı bir formül, Stirling sayılarına yönelik simetrik formüllerden birinin ikinci tür Stirling sayılarına ilişkin açık formülle birlikte kullanılmasıyla elde edilebilir. Burada görmüş olduğumuz formül kullanılır. Daha önce tartışıldığı gibi Vieto'nun formüllerine göre de bu formül kullanılır. Stirling sayıları Sn'in NP'lisi formülünden bulunabilir.
Buradaki formülde K toplam P'nin tüm bölümlerinin toplamıdır. Bu Stirling sayıları için bir başka tam iç içe geçmiş toplamın açılımı aşağıdaki katsayılara karşılık gelen temel simetrik polinomlar tarafından hesaplanır. X formundaki bir ürünün 1 artı C1x, 1 artı Cn eksi 1x özellikle bunu görüyoruz. İkinci tür Stirling sayılarına geçiyoruz. Matematikte özellikle kombinatörlükte ikinci tür bir türden bir Stirling sayısı veya Stirling bölüm numarası n nesneden oluşan bir kümeyi k adet boş olmayan alt kümeye bölmenin yollarının sayısıdır ve bu şekilde gösterir yine Sn'in K'sı veya NK. Örnek olarak 4 elemanlı ABCD kümesinin iki alt kümeye parçalanışları aşağıdaki S4'ün ikilisi 7 farklı şekilde olabilir. 3 artı 1 şekildeki parçalanışlar A, B, C, D, A, B, D, C, A, C, D, B, B, C, D, A. 2 artı 2 şekildeki parçalanışlar A, B, C, D, A, C, B, D, A, D, B, C. Burada görmüş olduğumuz diyagram Hasse diyagramında sıralanmış 4 elemanlı bir setin 15 bölümü, 1, 2, 3, 4 küme içeren S4'ün birlisi, S4'ün dörtlüsü, 1, 7, 6, 1 bölümleri vardır. İkinci türden Stirling sayılarının hesaplanması. İkinci türden Stirling sayıları aşağıdaki formülle hesaplanır. Burada n kümenin eleman sayısını, K'da parçalanıştaki alt küme sayısını gösteriyor. Burada kümenin eleman sayısı ve parçalanıştaki alt küme sayısını 4 ve 2 olarak vermiş ve buna göre verdiğinde cevabı 7 olarak bulmuş. İkinci türden Stirling sayıları öz yinelemeli bir şekilde aşağıdaki formülle de hesaplanabilir. Burada 0'a 0 girdiğimizde kümenin eleman sayısı ve parçalanıştaki alt küme sayısını 1 olarak buluyoruz. Alt küme sayısını 0 girdiğimizde ya da kümenin eleman sayısını 0 girdiğimizde 0 buluyoruz. Burada yukarıda vermiş olduğumuz formüle bir örnek vermişiz. Parçalanıştaki küme sayısı 3, kümenin eleman sayısını 5 olarak girmişiz ve sonucu 25 bulmuşuz. Burada aynı şekilde kümenin eleman sayısını 8, parçalanıştaki alt küme sayısını 6 bulmuş. 6 olarak girip sonucu 266 bulmuşuz. Bell sayıları ile ilişkisi. Kümelerin parçalanışı bir kümenin elemanlarının 1 ve n arasındaki herhangi bir sayıda alt kümeye parçalanışını hesaplarken ikinci türden Stirling sayıları sadece k sayıda alt kümeye parçalanış sayısını hesaplamaktadır. Bu açıdan baktığımızda bir kümenin elemanlarının tüm parçalanış sayısını hesaplayan Bell sayıları ile ikinci türden Stirling sayıları Sn'in K'sı arasında aşağıdaki ilişki vardır.
Yukarıdaki 4 elemanlı küme örneği için S4'ün birlisi, 4'ün ikilisi, 4'ün üçlüsü, 4'ün dörtlüsü. Burada 15, 15 olduğunu önceki bölümde görmüştük. 15, 1, 1, 7, 6, 1'in toplamından gelmişti. Burada Stirling, ikinci türden Stirling sayılar için değer tablosu görüyoruz. 1 ve 11 arası değerler için N ve K'nın 1 ve 11 arası değerleri için inceleyebiliriz. İkinci türden Stirling sayıları yineleme ilişkisine uyar. Buradaki görsel Sn'in m'lisi yukarıdaki diyagramlar ve 4 için ikinci türden Stirling sayılarının tanımını göstermektedir. N burada 3. İkinci türden Stirling sayıları yineleme ilişkilerine uyar. Bazı basit kimlikler bunları verir. Bunun nedeni n ögeyi n-1 kümeye bölmenin onu mutlaka iki boyutlu bir kümeye ve n-2 bir boyutlu kümeye bölmek anlamına gelmesidir. Bu nedenle yalnızca bu iki ögeyi seçmemiz gerekir ve bunu görmek için öncelikle A ve B tamamlayıcı alt kümelerinin 2 üzeri n sıralı çiftinin bulunduğunu unutmayın. Bir durumda A boştur ve diğerinde B boştur. Dolayısıyla 2 üzeri n-2 sıralı alt küme çifti kalır. Son olarak sıralı çiftler yerine sırasız çiftler istediğimiz için bu son sayıyı 2'ye bölerek yukarıdaki sonucu veririz. Tekrarlanma ilişkisinin bir başka açık açılımı yukarıdaki örneğin ruhuna uygun kimlikler verir. Burada kimlikler için formüller görüyoruz. İkinci türden Stirling sayıları açık formülle verilir. Bu n'den k'ya kadar olan çıkıntıları saymak için dahil etme dışlama kullanılarak bu tür çıkarmaların sayısının şu olduğu gerçeği kullanılarak elde edilebilir. Ek olarak bu formül tek terimlinin k'ncı ileri farkının özel bir durumunda x üzeri n x0'da değerlendirilir. Bernoulli polinomları bu ileri farklar cinsinden yazılabildiğinden Bernoulli sayıları hemen bir ilişki elde edilir bu şekilde. NICT matematiksel fonksiyonlarında el kitabında verilen başka bir açık formülü de burada görüyorsunuz.
Parite. İkinci türden Stirling sayılarının paritesi ilgili binom katsayısının paritesine eşittir. Bu ilişki N ve K'nın eşlenmesiyle belirtilir. Buradaki görsel ikinci türden Stirling sayılarının paritesini gösteriyor. Burada da diğer simetrik formüller Abramowitz ve Stegun birinci ve ikinci türden Stirling sayılarını ilişkilendiren aşağıdaki simetrik formülleri verir. Sunumumuz bu kadardı. Burada kaynakça görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Tebrikler, çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Sorusu olan varsa sorabilir. Chat'ten de YouTube'a da bakalım. Ben çok beğendim açıkçası. Stirling sayıları hakkında pek bir şey bilmiyordum. O yüzden çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
YouTube'dan da soru yok şu an. Arkadaşlar sizin sorunuz varsa sorabilirsiniz. Bu arada benim ufak bir sorum var. Sanırım 19. slayttaydı. Sayılarla örnek vermişsin Stirling sayılarının bulunması hakkında. Ben orayı çok anlayamadım. Biraz detaylı açıklama şansın varsa. Evet.
Burada mı?
Evet.
Burada Stirling formülünden yararlanılarak Stirling sayılarını hesaplamışız. Kümenin eleman sayısını 4, parçalanıştaki alt küme sayısını 2 girmişiz. Ve Stirling formülünden yararlanarak 1 bölü 2 eksi 1 üzeri 0, 2, 0 bu şekilde sonucu hesaplayarak 7 bulmuşuz. Aynı şekilde burada da aynı şeyden yararlanmışız.
Anladım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Nida.
Ben de teşekkür ederim.
Ekim Can Enes Özen, öz bir şekilde anlattığınız fazlalık olmadan emeğinize sağlık, gayet güzel bir sunumdu demiş.
Teşekkür ederim.
Mahir Kocakaya da teşekkür etmiş.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir sorunuz yoksa müsait olanlar kamerasını açarsa hatıra fotoğrafı çekilebiliriz.
Bu kadar mıyız? Müsait olanlar açsın kamerasını. Sanırım müsait olan yok.